Bize daha önce öğretilen şeyleri karşı tarafa tekrar çıktı olarak vermesi şeklinde. Ben bir müzik yaptıracağım. Bu müziğin türünü nasıl istiyorum? Rap istiyorum mesela. İlk önce diyorum ki bana bir rap şarkısı üret. Bu rap şarkısının içinde şu şu kelimeler olsun. Ben işte içinde arka planında gitar da çalmasını istiyorum. Davul da çalmasını istiyorum. Yapay zeka bunu işliyor ve bize çıktıyı veriyor. Yani siz bir iş yaptırırken yapay zekaya tek bir kelimeyle işi yaptırabilirsiniz ama bu çok verimli olmayabilir. Verdiğiniz herhangi bir komutu size geri çıktı olarak verebiliyor.
Yani internet şakası.
Bu yaptığı bunu nasıl yapıyor? Bunu bir algoritmayla yapıyor. Yapay zeka nasıl öğreniyoruz söylemiştik. Bu öğrenme biçimine makine öğrenmesi deniyor arkadaşlar. Yani çok fazla örnek görüyor. Benzer olanları fark ediyor. Gumru.
Gemini Nano Banana.
Nano banana, tamam.
Nano Banana.
O sürümü gibi düşünelim onu.
Evet. ChatGPT.
ChatGPT tamam, evet.
Çok. Ben de.